Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz Maviş? Eh. Daha doğrusu şey yapıyoruz da şu ablamız neden gülüyor ikide bir? Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Arkadaşlar bugün em, şeyle yataklı işte yataklı koltuk nasıl yapılır onu bulacağız. Hemencik geçelim. Bu arkadaki ablamız hala neden gülüyor? Neyse. Hadi geçelim. Bu arada kombineme gülüyorsan ilk önce kendine bak. Arkadaşlar hem üzerine Squid Game giymiş hem de altına e, şey giymiş. Böyle şey neyse. Hadi mavişliğe gidelim. Di. Arkadaşlar bu arada gideceğimiz yer e, şurası. Göstereyim. Hemen gidelim. Bir yer. Evet arkadaşlar geleceğimiz yer burası. Şimdi ben mavi sepete koydum. İlk öncelikle bunların arkasından şu kağıtları alıyoruz. Hı. Arkadaşlar bunları aldık. Üst kattan da alalım hemencik. Evet arkadaşlar az önce mavi merhaba dedi. Ve buradakileri de alıp bir üst kata daha çıkıyoruz, yani buraya. Evet arkadaşlar burada da e, bakın şurada var. Göstereyim. beş tane topladıktan sonra e, şuraya doğru gidiyoruz işte yine. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi bu ablam e, bir tane kalem bulacağız. Ay, ya. Ya! Evet arkadaşlar e, buradan aşağı iniyoruz. İnelim. Evet buraya geldik. Buradan bir kalem alacağız. Şimdi hepsini bir şey yapalım. Hmm, hepsini bir böyle kalemle yazalım. bir, iki, üç, dört, beş. Mavişin arkasında bir de var. Ya yeter! Evet arkadaşlar şimdi buradaki ablamızı işaretleyelim. Tamam. Çok teşekkürler Şükür ablamız. Senin adın Şükür olsun. Tamam bunu da imzala. Hepsini böyle imzalatacağız arkadaşlar. Ben imzalatıp geliyorum. Arkadaşlar bu arada siz farklı kişileri de imzalatabilirsiniz. Ben hepsini imzalattım. Hmm. Lan olmuş? Evet arkadaşlar hepsini imzalattık şimdi. Buraya gidiyoruz arkadaşlar. Şuraya. Bakın şuraya. Evet buraya gelmedik. Şimdi burada birisini bulmadık. Tabii bulduk. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Buna salonu e, şey yapacağız. Heh. Çok sağ ol Şükür ablam. Çok sağ ol Mahmut amca. Mahmut senin adın Mahmut olsun. Tamam. Arkadaşlar bu arada bunlar tam aşağı gidene kadar e, gidene kadar bekleyin yoksa olmuyor. Şimdi üst kata çıkalım yani şuraya. Ee, Ya çıkıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar mutfağa doğru yürüyoruz. Ee, pardon o şey için. Mutfağa doğru yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz ve şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Evet, buraya geldik. Burada arkadaşlar mutfağı alıyoruz. Bakın mutfağı. Bu e, bu Mehmet amcamıza e, işaretlettiriyoruz işte. O da bize kutu veriyor. Tamam, şimdi buradan çıkıyoruz. Çıkalım. Evet, çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan asansöre binip üst kata gidiyoruz. Evet, geldik. Şimdi buradan buraya çıkıyoruz. Bebek odasının yanında bir tane merdiven oluyor ya oraya. Buradan bunun adı ne olsun? Bunun adını bilemedim. Bakın bununla da bebek şeyini biliyoruz. Çünkü arkadaşlar bebek e, odasının yanındaki üst kata çıktık işte. İşte. Tamam, buradan gidiyoruz. Burada işimiz var. Buradan şu e, yatak odasına gidiyoruz arkadaşlar, burasına. Bakın burada aşağı kat var. Buraya iniyoruz. Burada yine bir Demet ablamız var. Bunu da Demet koyalım. Bunda da yatak odası şeyini veriyoruz. Demet derken bunun adı Zeynep abla olsun. Zeynep. Evet evet. Zeynep olsun. Zeynep! Tamam, şimdi buradan arkadaşlar çıkıyoruz. Mavişimizle. Arkadaşlar ondan sonra hmm, şeye gidiyoruz. En sondaki çocuk odası var ya arkadaşlar, burası. Buradan şurada şu aşağıya ineceğiz. İnelim, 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 inelim. Evet, bunun adı ne olsun? Betül olsun. Evet. Şimdi Betül'e de bunu e, imza atalım. İşte kutu var arkadaşlar. Evet, hepsini bitirdik. Lülülülülülü. Lülü. Ah, tamam. Arkadaşlar şimdi ee, bakın şuraya gidiyoruz. Buradan çıkıp bir yere gideceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada kargo gelmiş. Oraya gidiyoruz. Kamyon! Evet arkadaşlar, e, kamyon amcaya biraz selam söyledik. Konuştuk, neyse. Şimdi burada bir tane kutumuz var. İki tane. Ya! Neyse, böyle en arkasında. Arkadaşlar burada bayram için video çekmiştim Mobizenler kendi öylesine. Herhalde onlardan kalma bir sürü insan. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar yani biraz burada dinlenelim. Aa, bir dakika. Aa, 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 nine, nine dondurma arabası beni kaçırdı. Lan nineyi de kaçırdı arkadaşlar. Aa, gitmeyin, durun, durun, durun. Aa!
Evet arkadaşlar, bu kadar <laughs> dinlenmemiz yetiyor. Şimdi evimize gidelim. Ben boş bir eve gideceğim. Evet arkadaşlar, biz boş evimize geldik. Şimdi asıl önemli yere geldik. Bütün kutuları açalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beş tane kutu olması gerekecek. Aa, birinci bu. Birinci bu, ne bileyim. Arkadaşlar şimdi bu üçüncü, tamam. Bu birinci mi lan? Evet. Arkadaşlar birinci kutumuzu almıyor. Şimdi bunları buna böyle takıyoruz. Şey dört tane arkadaşlar. Ah, bir de lamba vardı, çok tatlı. Bakın burada diyor zaten. Hı. İkinci kutumuzu getiriyoruz. Bu iki herhalde lan. Evet, iki. İkiyi çıkartalım be. İki de arkadaşlar diyor ki. Evet. Ana! Neyse. Bunları birleştiriyoruz. İşte orası biraz karmaşık oldu ama. Bunları takıyoruz. Bakın bunu taktık. Bunu takıyoruz mu? Bunu takamıyormuşuz. Ondan sonra bunu birleştirmeyeceğiz herhalde. He, bunu da birleştireceğiz. Evet, birleştirdik. Buna takıyoruz. Hı. Evet arkadaşlar, ikiyi getiriyoruz. Burada yine ışık vardı. Aa, çok tatlı. Burada da bir ışığımız var bu arada. Bu dört, bu üç herhalde lan. Bakayım üç. Üçü getiriyoruz. Üç burada. Üç de bunlar falan var. Bunlar çok önemli değil. Bunları en son koyacağız herhalde. Bunlar burada dursun. Bu kutumuz burada dursun. Dördü getiriyoruz. Bu son kutu. Şimdi tekrardan arkadaşlar şöyle yapıyoruz gördüğünüz gibi. Başka yapmıyoruz. Bunları buna takıyoruz. Bir de son olarak bunu takıyoruz arkadaşlar. Bakın şuna buna takıyoruz. Evet, böyle oldu gördüğünüz gibi. En son buraya gelip yanına tekrardan böyle yapıyoruz. Evet artık arkadaşlar bakın böyle hareket ettiremiyoruz ve yatılıyor. Bu arada ışık verdiğini. Bu ışıklar da çok güzel. Ben bunları evime götüreceğim. Son olarak da yastıklar var. Rengini değiştirebiliyoruz. Arkadaşlar ben rengini böyle yapacağım. Çok güzel oluyor ya. Yalan değil. Tamam, böyle olsun. Turuncu olsun. Bu at da böyle olsun. Bunların rengi de yeşil olsun.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı bu arada. Ben biraz dinlenim lan. Maviş. Mavi çok. Ha, buradaymış lan. Arkadaşlar mavi şeyini açılan yerden aldım bu arada. Maviş bak senin yüzünden yatamıyorum. Bak arkadaşlar ben de yatamıyor. Neyse ben böyle yatamıyorum. Abi kız bir uras gelsene lan. Yok olmadı. Ama yatılmıyor. Oh my god. Neyse ben de böyle yatarım. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Haydi görüşürüz. Haydi görüşürüz.